Amerika'dan hepinize yeniden merhabalar. Gördüğünüz gibi dostlar, burada iki tane iPhone kutumuz var. Biz bu iPhone'lardan birini bedavaya aldık. Bu bedava ile ilgili, yani hediye olarak aldık. Bu hediye ile ilgili size bilgi vermek amaçlı. Bunu nasıl aldık, ne kadara mal oldu vesaire, bununla ilgili bir video hazırlamak istedim size. Bugün önce e, telefon aldığımız yerde e, kısaca başımıza gelenleri sizlerle paylaşayım. Sonrasında videomuza devam edelim. Büyük hanımla beraber T-Mobile'a geldik. T-Mobile'da kendimize telefon almayı deneyeceğiz. Buraya geldiğimizde bir tane telefon aldık ama e, alabildiğimiz en ucuz ve en kötü telefonu almıştık. Şimdi kendimize daha iyi ve taksitli telefon almaya çalışacağız. Burada öğrendiğimiz kadarıyla e, telefon almak için kredi skoruna ihtiyaç yokmuş. Biz de bunu denemek amaçlı T-Mobile'a geldik. Zaten şu an mevcut hattımız da T-Mobile. Ee, bunun için bir içeri girip deneyeceğiz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Buyurun beraber bakalım. Telefon alabilecek miyiz? Gelin birlikte öğrenelim. Buyurun. Şimdi geldik. İlginç de bir şeyle karşılaştık. Ee, yani telefon sormaya geldik daha doğrusu, alabilir miyiz diye. Şöyle de göstereyim. Ee, iPhone on dört Pro Max alıyoruz ve bir alana bir bedavaymış. Bir tane aldık, bir tane de bedava veriyorlar. Şimdi e, işlem yapılıyor. Bunları bir halledelim. Çıkıp e, detayları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle telefonları da göstereyim. Şunlar ikisi de aynı renk tabii. Bu arkadaşımız da bize yardımcı oluyor. Sağ olsun. Tüm detayları anlatıyor bize de. Hepinize yeniden merhabalar diye girdiğim bu bölümde maalesef videoyu çekerken ses kaydı alamamışım. Sanıyorum e, mikrofonda bir problem oldu. Bu videoyu sessiz çekmişim ve üzerine seslendirme yapıyorum. Burada dışarı çıktıktan sonra e, telefonla ilgili şaşkınlığımı aslında biraz da dile getiriyorum. Yani bir alana bir bedava kampanyasından bahsediyorum birazcık. Ve daha sonrasında da dışarının çok soğuk olduğunu, daha uygun sıcak bir yere geçip detayları sizlerle paylaşmak istediğim üzerine konuşuyorum. Hadi isterseniz şöyle hemen videomuza devam edelim fazla gecikmeden. Tüm detayları sıcak ortamda sizlerle paylaşayım. Hadi devam edelim.
Yeniden merhabalar hepinize. Sıcak ortamımıza geldik. Eve döndüm. E, telefonumuzu aldık. İşte alışverişimizi yaptık vesaire. Sizlerle zaten paylaşmıştım. Dışarısı çok soğuk. O yüzden kapalı bir ortama geçmek durumundaydım. Şimdi eve geldik ve burada sizlere notlarımı da aldım. İşte neyi ne kadar, nasıl aldık, nasıl oldu, kampanya neydi, neden, nelerden nasıl faydalandık. Bunları sizinle net olarak paylaşacağım. Şöyle en başa dönelim. Biz bir telefon alabilir miyiz diye düşünerek T-Mobile'a gittik. Daha doğrusu öncesinde Spectrum ve e, A T and T ile internet üzerinden görüşme sağladık. Onların fiyatları bize yüksek geldi ve daha önceki hattımız da ilk aldığımız hatta, Amerika'da ilk aldığımız hatta T-Mobile olduğu için biz yine tekrardan T-Mobile'a gittik. Şöyle burada bildiğim üç tane büyük e, telefon firması var. T-Mobile, A T and T ve Spectrum. Biz de dediğim gibi T-Mobile kullanıyoruz ve oraya gittik. Gitme amacımız da şuydu. Dedi ki acaba taksitle telefon alabilir miyiz? Çünkü bir tane telefonumuz var. Biz Amerika'ya geldiğimizden beri yaklaşık bir dört buçuk beş ay oldu. Bir telefon kullanıyoruz. Bir telefonumuz, bir hattımız var. İkinciyi almadık. O yüzden ihtiyacımız da var. Malum iki kişiyiz. Dedi ki gidelim bir telefon bakalım. Taksitle alabiliyorsak bir telefon alalım. Olmadı ne alabiliriz? Hangi telefonlardan faydalanabiliriz? Daha böyle uygun, ucuz. Onlara bir göz atalım isteyerek gittik ve görüşme sağladık. Dediler ki bir kampanyamız var. Yeni yıl kampanyası. Bundan faydalanabilirsiniz. İşte nedir bu kampanya? Bir alana bir bedava kampanyası. Şimdi bu oldukça saçma benim için en azından. Yani Türkiye'den, Türkiye'de yaşamış biri olarak bir alana bir bedava telefon veya bir teknoloji ürünü, hele hele istediğin telefon, bir de öyle söylediler. Yani istediğiniz bir telefonu alın ve diğer telefon da hediye olacak size. İstediğiniz diğer telefon. Onda şey de sunmuyor. Yani şu standartta bir telefon değil. İstediğiniz diğer telefon hediye olacak. Ve bu oldukça garip bir şeydi benim için. E, teklifti. Yani çok şaşırtıcı bir teklifti ki eminim sizin de şaşıracaksınız. Yani nasıl olduğuna inanamayacaksınız. Ben çünkü inanamadım. Hatta bu teklifle ilgili detaylar konuşulurken elli kere de sordum. Dedim ki bakın emin misiniz böyle bir şeye? Emin misiniz böyle bir şeye? Her neyse biz dedim detaylara bir bakalım. Ne olacak, nedir, nasıldır, ne ödeyeceğiz, ne kadar ödeyeceğiz, nasıl olacak? Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçen haftalarda eyalet merkezine gittim. Orada çok büyük bir alışveriş merkezi var. Mall of America. Onun videosunu da şuraya bir yere koyarım. Oradan da tıklayabilirsiniz. Orada Apple Store'u gezdim. Apple Store'daki fiyatlara baktım. Telefonlar, saatler, işte bilgisayarlar. Onların fiyatlarına baktım. Amerika'da satılan telefonlar, Apple'lar neredeyse her yerde aynı fiyata satılıyor. Yani ben Mall of America'da bin yüz doksan dokuz dolara görmüştüm. Tabii iki yüz elli altı gigabayt. yüz yirmi altı mı yüz yirmi dört mü diğeri? O da e, bin doksan dokuz dolar. Yani aralarında yüz dolarlık fark var. İşte bu telefonun satış fiyatı Apple Store'da bin yüz doksan dokuz dolar. Dediğim gibi videoya gidip orayı da ya da bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Oradaki fiyatları da kontrol edebilirsiniz. Bu mağazadaki satış fiyatı da bin yüz doksan dokuz dolar. Tabii aklıma ne geldi hemen? Dedim ki herhalde bunun üzerine fiyat koyacaklar ve ona göre taksitlendirecekler. Sonuçta taksitle alacağız bir de, peşin de değil. O da ne olacak? İşte iki telefona yakın fiyata gelmiş olacak. Hani öyle düşünüyor insan kampanya olduğu için, hani bizde öyle oluyor genelde. İşte şunu ödüyorsun, bunu ödüyorsun vesairesi. Veya diyorum ki kendi kendime e, belki de hat fiyatı çok yüksek olacak ki aradaki açığı öyle kapatacaklar. Her neyse, telefon ne kadar olacak bize yani toplam olarak? Toplam fiyat bin yüz doksan dokuz dolar. Okey. Başka bir ödemesi var mı? Tabii vergi var biliyorsunuz. Artı vergi bu fiyata. Amerika'da gördüğünüz etiket fiyatlarının tamamı neredeyse tamamı e, vergisiz fiyattır. Kasaya geçtiğinizde artı vergi eklenir üzerine. Tabii dedi ki bunun vergisini peşin ödemeniz lazım. Vergisi ne? Onu da yüksek bekliyorum tabii bu arada. Yani çok yüksek bekliyorum. İki telefona yakın fiyat bir şekilde yakalamaya çalışıyorum. Yani boşuna vermezler diye. O da normal vergi tabii ki. yüz altmış dolarlık bir vergisi var. Bunu peşin ödemeniz lazım. Okey. Tamam, ödeyelim. İşte aylık otuz bir dolar taksit ödeyeceksiniz. Yani diyorum ki emin misiniz? İki telefon alacağım ben. Ve aylık otuz bir dolar ödeyeceğim. Toplam ne kadar ödeyeceğim? Toplam bin yüz doksan dokuz dolar ödeyeceksiniz. Okey. Hat durumu. Şimdi zaten elimizde bir hattımız var. Malum bir de telefonumuz var. Hatta şu an çekimi de onunla yapıyorum. Bundan sonraki videolarımın çoğunu Pro Max'imle çekeceğim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani normalde kapalı alanlarda kameramla çekiyorum da şu an şarjım yok. Onu da beklemek istemedim. Çok da vaktim yok bu aralar. Biraz yoğunum. Dedim hemen şu videoyu halledeyim. Yani şu an eski telefonumla, ilk aldığımız telefonla çekiyorum bu videoyu. O da oldukça ucuz olduğu için ve taksitle bize telefon vermedikleri için bu telefonu tercih etmiştik. Samsung A on üç. Galaxy A on üç. Evet, Samsung Galaxy A on üç. Amerika'ya ilk geldiğimizde ilk hafta içerisinde bu telefonu aldık. Bir videomda daha bahsetmiştim. Amerika'da yanımızda getirdiğimiz telefonlar maalesef işe yaramadı, çalışmadı. Yani hatlar çalışmadı daha doğrusu. Burada aldığımız hatlar uyumlu değildi. Bizim telefonlarımız buradaki hatlara uyumlu değildi. Bizimkiler dört, dört buçuk G kalmıştı. Burada beş G idi bütün hatlar vesaire. Böyle bir detaylı videoyu da yine sayfama gidip bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Şu anda videoyu onunla çekiyorum işte. Yine de kamerası iyi, siz de görüyorsunuz zaten. Ama bundan sonra bununla devam edeceğim. Her neyse, bir hattım vardı malum o telefonda kullandığım. Dedim ki o zaman bu hattı kapatacağız. Okey. Yeni hat fiyatları ne olacak? Şöyle söyleyeyim, ben bu hatta burada bana garip gelen şeylerden biri hat fiyatı. Yani e, Aylık ödediğiniz fatura telefon fiyatından yüksek. Bu telefon almadan önceki hattımın fiyatı benim kırk sekiz dolardı. Ben kırk sekiz dolar aylık artı vergi para ödüyordum. Tabii sınırsız internet, arama, işte mesajlaşma vesaire. Bunların tamamı sınırsız. Hatta T-Mobile'da, e, şey var. Nedir onun adı? Yurt dışına belli bir süre arama da sınırsız. Yani buradan Türkiye'yi de arayabiliyoruz. Sınırsız değil, özür dilerim. Yurt dışına bir, e, limit var. Ücretsiz. O limitten sonrası da çok ucuz. Gerçi işte biliyorsunuz internet üzerinden görüşmeler sağlanıyor hep. İşte WhatsApp vesaire. Ee, işte buna kırk sekiz dolar ödüyordum. Dedim ki büyük ihtimalle hani iki hatta verecekler. O hatların fiyatları çok yüksek olacak. Bizde hep öyle oluyor malum biliyorsunuz. Dediler ki bir, iki hat okey. Hattın biri bedava. Nasıl bedava olur? Yani hattın biri de bedava olacak. Tamam, ne ödeyeceğim ben peki? Bir hat ödeyeceğim faturaya. Ne ödeyeceğim? kırk sekiz dolar artı vergi. Zaten kırk sekiz artı vergi ödüyorum. Okey. Yine kırk sekiz artı vergi ödeyeceğim. Yani bu, e, düşüncem de, bu fikrim de çöpe gitmiş oldu. Yani faturayı da çok yüksek sağlamıyorlar. kırk sekiz dolar hatta otuz bir dolar da telefona ödeme yapacağız. Harika. Yani elli kere yine soruyorum tabii ki. Bakın emin misiniz? Başka bir şey ödeyecek miyim? İşte faturama şu yansıyacak mı? Faturama bu yansıyacak mı? Adam artık eminim bu sorularımdan bıkmıştır. Belli etmedi bana ama o da demiştir yani nasıl? Yani neden daha doğrusu? Neden sürekli bu soruyu soruyor? Çünkü anlamıyorum yani. İnanamıyorum daha doğrusu. Anlamıyorum değil. Bu duruma inanamıyorum. Yani düşünebiliyor musun? Bir telefon alıyorsun, sana bir telefonda hediye veriyorlar. Neyse biz mağazada işte telefon buna inandıktan sonra bu kampanya dedik ki telefon seçelim. Ne alalım? İşte B K dedi ki iPhone on dört. Okey. İşte fiyatlarına baktık. iPhone'un normaliyle on dört ile on dört yedi yüz seksen mi? Öyle bir şeydi fiyatı. Tam emin değilim şu an. Giriş videosunda daha doğrusu şeyi vardı. Orada gösteriyorum. Oradan görebilirsiniz. İşte bu da bin yüz doksan dokuz. Tamam. Apple on dört Pro Max. Bir tane alalım. Ben de tabii şey istedim. Bir Androidçi olarak. E, neydi onun adı? Galaxy S yirmi iki Samsung. Ellerinde olmadığı için beni de buna ikna ettiler. Daha doğrusu şöyle, işte video vesaire de çektiğim için biliyorsunuz bu telefonun kamera özelliği oldukça iyi. İşte aksiyon özelliği çok yüksek. Yani yürürken farkındaysanız daha önceki videolarımda yürürken çektiğim videolar hep sallanıyor. İşte ve rahatsız edici. Yani ben bile editlerken ben rahatsız oluyorum çektiğim videodan. Ama artık o sorunu buradan çözeceğiz. Çünkü çok iyi bir aksiyon özelliği var. Denedim.
İşte koşarken, yürürken çektiğim videolar oldukça iyi, oldukça e, titreşimi azaltılmış şekilde. Yani bir işte gimbal, büyük bir gimbal düşünüyordum ama artık gerek kalmadı. En azından şimdilik.
Şöyle çıktım, yürüyorum. Hem ben test etmek için hem de videoya eklemek için yürürken şöyle dedim bir video çekeyim. Bakalım dedim, e, aksiyon modunda bu hareketleri ne kadar telafi edecek, birlikte görelim de istedim. Bunu da videoya ekleyeyim diye düşünüyorum ama bakalım belki eklerim. Eğer izliyorsanız zaten eklemişimdir. Ee, işte bakalım orada nasıl görünecek. Şöyle bir markete uğramıştım. Eve doğru da gidiyorum. Şöyle bir dakika bir çekim yapayım. Bu arada kar yağıyor. Kameraya da kar geldi. Sizin de gördüğünüz üzere. Bunu da bir ekleyeceğim. Bakalım oradan devam edelim şimdi sohbetimize. Nasıl görünecek?
İşte beni de buna ikna ettiler ve iki tane iPhone on dört Pro Max aldık ve kampanyayı bu şekilde sonlandırdık. Bu arada e, otuz iki dolarda sigortası mevcut. Yani aylık otuz iki dolar sigorta var. otuz iki, evet. Onu da yazmayı unuttum buraya da aklıma gelmişken söyleyeyim. Tabii e, bu fiyat yüksek. Yani bir telefon fiyatı kadar sigorta mevcut. Ancak üç ay sonra bunu iptal edebiliyoruz. Yani ilk üç ay devam edeceğiz. Mecbur. Bunu almak zorundasın. Ama üçüncü ayda iptal ediyorsun. Direkt kesiliyor. Yani üç ay ekstradan aylık otuz iki dolar, toplamda doksan altı dolar korumasına vereceğiz. Tabii bu süreçte işte cam kırıldı, düşürdük, bir şeyler oldu. Ee, bu sigorta sayesinde direkt değişim. Tamir değil, direkt değişim yapabiliyoruz. Belli olmaz, belki e, duruma göre, sakarlık durumumuza göre biraz daha devam edebiliriz bir süre daha. Ama e, ben üç ay sonra kapatmayı, yani sonlandırmayı planlıyorum. Yani demek istediğim arkadaşlar, aylık otuz bir dolardan toplamda yüz doksan, toplamda pardon bin yüz doksan dokuz dolara bir iPhone fiyatına iki iPhone telefon satın aldık. Bununla ilgili yorumlarınız, görüşleriniz neyse lütfen benimle paylaşın. Bu arada ben dediğim gibi Amerika'da da yeniyim. Burada öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz veya işte deneyimlememi istediğiniz güzel şeyler olabilir, bildiğiniz şeyler olabilir. Var ise lütfen benimle yorumlarda paylaşın veya Instagram hesabımı zaten buraya bırakıyorum. Oraya da yazabilirsiniz. Ben de sizlerle beraber hem keşfederim sizin söylediğiniz yönlendirme ile, hem de bunu sizlerle paylaşmış olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğendiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Preview.